Merhaba arkadaşlar. Size kendi motorum olan Yamaha Delight'ı tanış-, tanıtacağım bu bölümde. Ee, bu motoru ben iki bin on altının Mart ayında aldım. Çok motor kullanmak istiyordum ve başlangıç motorlarını araştırdım. Ve, e, Yamaha'nın bu motoruyla karşılaştım. Başlangıçta başka motorlara bakmıştım. Bu Asya Motor'un nostaljisine falan baktım. S Y M'nin Fiddle'ına baktım. Sonra Çin malı yerine, e, Yamaha'yı bana önerdiler. Ve biraz araştırınca Allah karşıma bir yakınımda bir abim de çıkardı. Kullanıyormuş. İkinci motoru olarak şehir içinde kullanıyormuş. Ee, bana sattı ve sekiz aydır kullanıyorum. Size biraz motorumu tanıtacağım. Yamaha, e, en küçük modellerinden biri, yüz yirmi beş C C olarak geçiyor. Ve <clears throat> şöyle göstereyim gösterge panelini. yüz yirmi göstergesi var ama hiç yüz yirmi basmadı şimdiye kadar. Yani en fazla doksan beşi gördük beraber. Uzun yolda ve yokuş aşağı giderseniz doksan beş basabiliyor. Beyaz bir motor ve çok pisleniyor. Gösterge panelinde pek bir şey yok. Benzin göstergesi var. E, kilometresi var. beş bin kilometrede. Sinyal ve motor ve işte uzunlar, kısalar var. Motorda en çok beğendiğim şey gaz sistemi. Yani çok, e, hızlı giderken karşılaştığınız bir tehlikede, e, gazdan elinizi çektiğiniz anda çok süper bir yavaşlamaya giriyor motor. Bu yönünü bayağı seviyorum. Hani o ani hareketlerde falan direkt elinizi gazdan çektiğiniz zaman zaten motor yavaşlamaya başlıyor. Öyle ani frene falan pek gerek kalmıyor genelde. O yönünü çok seviyorum. Fren sisteminde o yüzden pek bir sıkıntı yaşamadım. Motoru birkaç kere düşürdük ama henüz hiç kaza da yaşamadım. Birkaç kere yere düştüğü için çamurluğu ve kaportasında kırıklar var. Yanlarda sürtünmeler var. Bunlar da genelde park ederken, yani park halindeyken arabaların sürtmeleriyle falan oldu. Ama motorumdan çok memnunum. Çok seviyorum onu. Sesini dinletmek istiyorum size. Şöyle takıyorsunuz. Onu yaptığınızda çok tatlı bir sesi var. Kendi gibi şeker. Farlarım sarı sarı. Şöyle bir gaz verelim.
Gaz sesi de böyle. Tatlı bir motor ya. Çok seviyorum. Ama onu bu ara <clears throat> satıp üstüne e, vitesli motor öğrenebileceğim bir motor almak istiyorum. Bakalım inşallah güzel araştırmalar içerisindeyim şu sıra. Öyle motorumu tanıtmak istedim. Belki ileride farklı motorlara da bir bakış yaparız ya da bir yolda nasıl gittiğini gösteririm ileride. Şimdilik bu kadar. Böyle tatlı bir motor.